Begin to show.
Merhabalar. Dizel araçların yakıt sisteminde önemli bir parça olan enjektörlerin düzgün çalışıp çalışmadığını test etmek için bir yöntem paylaşacağım. Maalesef dizel araçlarda arıza tespiti ve tamir süreci karmaşık bir hal alabilir. Animasyonda enjektörün çalışma şeklini görüyoruz. Sağlıklı bir enjektörün zamanlaması ve püskürtme miktarı düzgünken zamanla bu düzeni bozulmaya başlar ve düzgün püskürtme yapamaması ya da zamanlama hatası ile motorumuzda sarsıntılı çalışma, performans kaybı ve yakıt miktarında artış gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Hatta tamircilerin enjektör işeme yapmış dediği, enjektörün püskürtme yapması gerekirken yakıtı akıtmaya başlaması sonucu piston üzerinde aynı noktaya akması ve orada sürekli yanmaya bağlı sıcaklık artışı nedeniyle piston erimesi olayı gerçekleşebilir. Bu durumda komple motor revizyonu gerekmektedir. Kullanacağımız malzemeler beş adet serum seti, dört adet aynı özelliklere sahip şişe. beş adet serum setlerimizden bir tanesini şu hortumu söktüğümüz mazot pompasına, diğer dört tanesini de şu hortumları söktüğümüz enjektör geri dönüşlerine bağlayacağız. Mazot pompasına taktığım serum setinin e, ayar aparatını sökmedim. Mazot geçmeyecek şekilde tamamen kapattım. Enjektör geri dönüş hortumunu söküyorum ve serum setimin lastikli kısmını geçiriyorum. Bu işlemi dört enjektör için de yapacağım.
Serum setlerinin diğer uçlarını sırayla dizdiğim şişelere koyuyorum. Şimdi aracı çalıştırıyorum. beş dakika kadar çalıştıracağım. Burada geri dönüşlerden gelen mazot miktarı önemli.
Serum setlerinin diğer uçlarına e, baktığınızda böyle damla damla düşüyorsa e, çok sıkıntı yok. Fakat akıyor gibi böyle damlıyorsa çok fazla geri dönüş var demek. Bu da enjektörde sıkıntı olduğunun göstergesi oluyor. Benim sonuçlarım bu şekilde. Miktar olarak gayet iyi durumdalar. Çok büyük miktar farkları da yok enjektörler arasında. Şu anda çalışması da gayet iyi zaten. Siz yaptığınızda bir tanesi çok fazlaysa o enjektör problemli demektir. Tabi birden fazla enjektörde de sorun çıkabilir. Böyle durumda yapmanız gereken servise ya da pompacılara giderek gereken kontrolleri yaptırmaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.
Begin to show.